Herkese merhaba efendim. Uluslararası Seramik Bienali Bursa iki bin yirmi dört çalışmaları başladı. İki sene önce iki bin yirmi ikide ilk Bienal yapılmıştı Bursa'da. Şimdi ikincisini yapacağız ve onun çalışmaları için İstanbul'dayız, Ataşehir'de Federasyon binasındayız. Yanımızda Bursa'dan seramik sanatçısı ve eğitmen Huri Aykut ve Türk Seramik Derneği Yönetim Kurulu üyesi sevgili Fatma Batukan Belge var. Bienal'le ilgili çalışmaları epey erken başlattık bu kez. iki bin yirmi dördün son aylarında olacak herhalde, onları da soracağım size. Bursa'da çalışmalar son hız sürüyor. Burada da federasyon binasına geldik. Bakalım biz neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Fatma Hanım'la ve Huri Hanım'la görüşeceğiz. Merhaba diyoruz. Önce sevgili ev sahipleri, sıcak ev sahipleriniz için teşekkür ederek başlıyorum sözlerime. Fatma Hanım, e, Bienal başlıyor. Çalışmalar hızlandı.
Evet. Hı hı.
Bienal'in sponsorlarından, destekçilerinden büyük bir şey de sizsiniz. E, diğeri de Bursa'da Durma Sanat zannedersem ve federasyonun katkılarıyla yapılıyor ve diğer sponsorlarla birlikte.
Tabii.
E, ne durumdayız? Biz Bursa'da çalışıyoruz, toplanıp duruyoruz seramikçiler.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Tüm o Bursa'daki enerji bize de yansıyor aslında. Ee, çok keyifli başladık çalışmalara. Geçen e, Biennale'de birincisini yaptığımız için e, ve pandemi de daha sonuçlanmamıştı. Tam ortasındaydık. Bir takım bilinmezlikler vardı. Her şey nasıl olacak bilmiyorduk. İlkini yaptığımız çok büyük bir etkinlik. Ee, ama şimdi başarılı geçmiş bir Biennale'in tabii ki özgüveniyle başladık bu sene çalışmaya.
Evet.
E, altyapıyı, kavramları, e, sergilerimizi, hepsini genel çizgileri oluştu.
Hı hı. Hı hı.
E, neler yapacağımızı, nasıl yapacağımızı biliyoruz artık. Sponsorlarımız de, ana sponsorumuz Durma Sanat'la zaten yola çıktığımız için e, onun verdiği bir e, enerji ve güç de var elbette.
Hı hı. Enerji ve güç.
E, Türk Seramik Derneği olarak biz zaten e, bu tür organizasyonlara yabancı değildik ve e, kendimize de güveniyoruz o anlamda.
Büyük evet.
Umarım çok daha iyi bir Biennale sanatseverlerin karşısına çıkacağız.
Evet. Kimler katılabilecek Biennale?
Bienal uluslararası olduğu için Türk sanatçılarla beraber yabancı sanatçılara da açık olacak bu sene. Ancak bizim Türk Seramik Derneği olarak her zamanki ilkemiz Türk Seramik Derneği üyesi olma şartı arıyoruz.
Hı.
Türk sanatçılarda tabii, yabancı sanatçılarda böyle bir şey olamaz.
Hı hı.
Türk Seramik Derneği üyesi olan tüm seramik sanatçıları katılabilir.
Katılabilir.
Bu sene ama jürili yapacağız. Başvuruları aldıktan sonra jüriden geçecek başvurular.
Değerlendirilecek. Tüm Türkiye satındaki seramikçiler için yalnız bir üye olmaları, dernek üyesi olması gerekiyor önce diyorsunuz.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet. Yurt dışından da yabancı sanatçılar da başvurabilir tabii ki.
Hı hı.
E, ve uluslararası bir jürinin değerlendirmesinden geçecek.
Hı hı. Hı hı.
E, uluslararası olduğu için Bienal.
Peki üniversiteler burada ne, nerede?
Tabii üniversiteler e, Türkiye'nin en köklü, yani seramik bölümü olarak e, en köklü beş üniversitesi var. Mimar Sinan, Marmara, e, Uludağ Üniversitesi zaten ev sahibi üniversite olarak var.
Hı hı.
dokuz Eylül Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi. E, bunların e, öğrenci işlerine dair yine ayrı bir sergi açıyoruz.
Hı hı.
E, onlar bir jüri değerlendirmesinden geçmeyecekler. Öğrenci işleriyle katılacaklar.
Hı hı.
Bu aslında öğrenciler için son derece teşvik edici bir olay oluyor.
Tabii ki.
Orada Biennale'de bulunmak, tabii ki, tabii,
Bu organizasyonun içinde olmuş olmak değil mi? Hem tecrübe olarak onlara hem de bir prestij olarak, görmek olarak çok da e, motive edici değil mi?
tabii, tabii, tabii. Hı hı.
Heyecanlandırıcı bir şey. Peki küratörler kim?
Ee, küratörler yine üç küratörü var. İlk Biennale'de olduğu gibi. Ee, bizim Türk Seramik Derneği sanat kanadını oluşturan üyelerimiz.
Hı hı.
Ben, e, Mutlu Başkaya, İlhan Marasalı. Üç e, küratör, eş küratör tarafından e, yönetilecek.
Hı hı. Hı hı. Huri Hanımcığım, çalışmalar ne durumda Bursa'da? Ee, Bursa'nın seramikçi profilini tanıdım sizlerle birlikte.
Evet. Hı hı.
Epey zengin bir seramikçimiz olduğunu gördüm. Çok değerli arkadaşlarımız, tanıdığımız insanlar, şimdi tanıdığımız insanlar. Onlar toplantılara bu sene çok erken başlandı.
Evet.
on dört Aralık'ta toplanmışız. Ben de naçizane bir köşesinden bakıyorum siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye ilgiyle, merakla.
Estağfurullah. Ee, sizin gibi e, evet, duayen birinin de bize destek veriyor olması bizim için çok kıymetli.
<laughs> Teşekkür ederim diyeyim. <laughs> Yok yok. Ben çok severek sanata zaten o kadar seviyorum ki renkleri, resim, sanatın her dalına, yani iyilik hareketini seviyorum. Beni mutlu eden, herkesi mutlu eden şeyleri çok seviyorum.
Evet.
Ee, koordinatörümüz bu sene Bursa'da Aylin Tatlı ve siz.
İki kişiyiz. Evet, e, evet, birlikte.
Aylin Hanım Anadolu Arabaları Müzesi Müdüresi zannedersem.
Hı hı. Evet, evet. E, geçen sene e,
Biraz şunu şöyle biraz daha şey mi yapsak acaba?
tabii. Geçen sene e, ilk birinci Biennale'de yaşadığımız sıkıntılardan e, biri e, insanlara, seramikçilere veya san-, seramik sanatını sevenlere ulaşamamaktı.
Hı hı.
E, çok kısa bir sürede harekete geçmiştik.
Tabii ki ilkti.
Evet ve ama şimdi bunu e, telafi edebilmek için daha erken, sadece e, seramik üreticisi değil, seramik sanatını veya sanatı sevip destekleyecek insanları da bir araya getirmek üzere Bursa'da Seramik Sanat Kolektifini kurduk.
Hı hı. Hı hı.
E, bir Bir şekilde e, Türk Seramik Derneği'ne e, kolaylaştırıcılık yapacak, yaptığı Bursa'daki çalışmalarla kolaylaştırıcılığı yapacak olan bir ekip e, oluştu aslında.
Hı hı.
E, toplantıları e, yaklaşık iki ay oldu başlayalı.
Nilüfer Belediyesi'nin bize tahsis ettiği Galeri N'de buluşuyoruz ve orada sergiler de yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Zannedersem şu anda bir sergi devam ediyor.
Evet. Şöyle söyleyeyim, şimdi iki bin yirmi dört Bienal yılı olduğu için biz Bursa'da bilinirliğini arttırmak adına Seramik, Bursa Seramik Yılı adı altında bir sürü sergi, workshop, söyleşi etkinlikleri yapmayı planladık.
Hı hı. Etkinlikler yapıyor. Evet.
Ve bunların yapılmasıyla ilgili de araştırmalarımızdan sonra bu galeri uygun bulundu ve burada başladık. Hem toplantılarımızı orada yapıyoruz hem de etkinliklerimizi orada yapıyoruz.
Evet. Ve sergileri. Evet, evet. Nilüfer Belediyesi mi tahsis etti bunu sizlere? Nasıl oldu?
Biz talep ettik.
Siz talep ettiniz.
Biz talep ettik. Herkesin kolaylıkla, bir sene boyunca herkesin kolaylıkla ulaşabileceği, işte araçsız bile olunsa metroyla kolaylıkla gelinebilecek öyle bir noktada olması gerekiyordu.
Bir sene boyunca mı? Çok güzel. Evet. Tabii tabii, metro istasyonunun yanında. Hı hı.
Orada da böyle bir alan vardı.
Ve alışılmış oraya, ayak alışmış.
Bu, evet, Kültür Müdürü Necla Hanım, Necla Aslan Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Onu gördüm ben. Necla Aslan. Hı hı. Hı hı.
Nazım Hikmet T, Müdürü Sultan Turan Hanım.
Kültür Merkezi. Hı hı.
Onlar inandılar, yaptıklarımızı zaten gördüler ve burada bize destek olmak onlar da seve seve kabul ettiler.
Hı hı. Uluslararası Seramik Bienali ilk zannedersem değil mi? Bir Türkiye'de ilkti geçen sene.
Evet, Türkiye'de de bir ilki gerçekleştirdik.
Yani iki sene önce yapılan Türkiye'de bir ilki gerçekleşti ve çok zor bir şeydi.
Gerçekten
Ee, bir de Bursa çok güzel bir şehir ama çok dağınık bir şehir. Şimdi Bursa'nın içinde İznik'te var, Gölyazı'da var.
İznik de dahil olacak bu sene.
Şimdi işte Bienal çok farklı yerlere yayılacak.
Evet. Hı hı, evet.
Belki Trilye'de Taş Mektep'e de gidecek, belki Issızan'a gidecek, belki UNESCO Dünya e, Söküm Müzesi var Misi'de.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, çok güzel mekanlarımız var Bursa'nın içinde.
Hı hı.
Onlar değerlendirilebilir.
Evet.
Bunun için belediyelerle mi görüşülüyor? Nasıl yapılıyor?
Evet, görüşmelerimizi şifayen yapmaya başladık.
Hı hı.
Resmi bağlantı ve sözleşme haline de gelecek, olacak alanlarla ilgili.
Hı hı.
E, küratörlerimizin son kararını bekliyoruz. Hangi sergi nerede olacak?
Hı hı.
Şimdi e, Fatma Hanım zaten size hangi sergilerin olacağı bu Bienal'de e, tamamını söylemeyecek belki sürpriz olsun diye ama önemli e, sergilerimizi aktaracak.
Evet. Tabii tabii. Zaman içinde yine konuşuruz. Önümüzde e...
Ama birinci Bienal'den beri saçlarım bembeyaz oldu görüyorsunuz. <laughs> Artık neden olduğunu siz düşünün.
<laughs> Bilmiyorum ben. <laughs> Tarih aralığı ne zaman olacaktı?
Kasım ayında planlıyoruz.
Ben takayım tekrar.
Evet.
Kasım ayında.
Kasım ayında, Kasım'ın Aşağı yukarı e, ilk haftasının hemen ardından e, planlıyoruz ama tabii ki tabii bir ay e, ama ilk Biennale'de mesela çok ilgi gördüğü için uzatılmıştı.
Hı hı. Bir ay boyunca.
Aşağı yukarı iki ay, e,
Hı hı.
Evet, iki ay sürdü.
iki ay sürmüştü.
O evet.
E, belki eğer yine ilgi yoğun olursa yine uzatabiliriz.
Hatırlıyorum onu. Hilton da ana sponsorlarımızdan biri.
Evet.
Açılışı orada yapılmıştı. Bu sene de mi yine orada olacak açılış?
Hı hı. Orada olması planlanıyor.
Ve konuklar da yine orada ağırlanacak herhalde.
Ağırlanıyor. Evet.
Çünkü konuklar, bir de lojistiğimiz olacak, taşımacılık olacak. Onlar nasıl olacak? Konuklar Gölyazı'ya nasıl gidecek mesela, Tirilye'ye nasıl gidecek?
Evet. Çok, evet.
Çünkü Bursa dediğin gibi çok güzel ama çok dağınık. Anadolu Arabaları Müzesi'nde olacak, bahçelerde olacak.
Hı hı. Evet. E, hepsini kademe kademe yapılandırıyoruz.
Hı hı.
E, İnşallah aksamadan bu sefer hepsini dört dörtlük gerçekleştireceğiz.
Ve sponsorlar da en, en, en önemli şey sponsor arkadaşlar.
Evet.
Bunu çok istiyoruz.
Evet.
Sanata destek vermek istiyorsunuz. Kendinizle şirketinize itibar kazandırmak, sanata dokunarak itibar kazandırmak istiyorsanız ki bu çok önemsediğim bir şey benim. Ee, her şey yapılabilir topluma destek vermek için ama sanata destek vermek çok çok kıymetli ve çok itibarlı diye düşünüyorum.
Evet.
Hangi sergiler olacak Fatma Hanım?
Evet, e, önce bir ana sergimiz olacak zaten. E, bu uluslararası e, sanatçıların da katılabileceği ve jüri tarafından seçilmiş olan işlerin yer alacağı ana sergi.
Pardon, önce onlar eserlerini gönderecekler mi? Fotoğraflarını mı gönderecekler?
Tabii önce, önce görseller gelecek ve e, tabii ki e, rumuzla değerlendirilecek.
Nasıl seçim yapılacak? Görseller gelecek. Aha.
Yani jüri e, hangi iş kimin bilmeden, daha objektif bakış açısıyla isimleri görmeden değerlendirilecek.
Objektif bir bakış açısıyla, evet. Hı hı.
E, o sergide onlar olacak. Arkasından onur konuklarımız var. E, iki Türk çok önemli sanatçı e, Güngör Güner ve Tüzüm Kızılcan'ın e, onur konukları olarak sergileri olacak. Yabancı bir sanatçımız da onur konuğu olacak fakat o yabancı sanatçımız tam yüzde yüz kesin olmadan onun ismini şimdi vermek istemiyorum.
Veremiyoruz, zikredemiyoruz.
yüzde doksan beş gibi bir kesinlik var çünkü.
Tamam.
Bu üç onur konuğunun sergisi olacak. Öğrenci işleri sergisi var. Türkiye Seramik Derneği ve Türk Türkiye Seramik Federasyonu ve Türk Seramik Derneği'nin Fantastik Çaydanlıklar koleksiyonundan bir sergi olacak.
Hmm. Onu bahsettiniz, evet, ne kadar hoş.
Evet, e, geçen Biennale'de de, ilk Biennale'de de yine federasyonun koleksiyonunu sergilemiştik. Elimizde çok değerli bir koleksiyon var ve e, daha önce böyle özel bir sergide sergilemediğimiz bu koleksiyonu Biennale'de sergileyeceğiz.
Hı.
Daha önceki yıllarda bir kez bir kongrede sergilemiştik.
E, sonra e, atlamayayım herhangi bir şey diye notlarıma bir daha bakayım.
Tabii ki.
Ha, bir de e, Ateşin Çocukları diye biz e, bu sene bir sergi yapmaya başladık.
Evet. Acarsoy.
E, değerli e,
Ateşin Arcasoy.
Şey, Arcasoy.
hocamız e, Ateş Arcasoy'un anısına e, ilkini Bursa'da yaptığımız sergi.
Evet. Evet.
Bunu e, elbette ki her sene yapılacak, e, gelenekselleştirmeyi planlıyoruz. Ama Bienal'in içinde bu yıl ödül heykelciği olarak planladık.
Hmm. Hmm.
Yarışmalı e, olacak.
Ödül heykelciliğini onlar mı tasarlayacak?
Tabii ödül heykelciğini onu tabii bu senenin ödül heykelcikleri yetişmeyecek.
Hmm. Hı hı.
Seneye, yani daha doğrusu iki, iki
Bir dahaki iki sene
iki bin yirmi beşe.
yıl sonraki iki bin yirmi altıya,
sonraki. Hı hı.
iki bin
yirmi altı.
iki bin yirmi
yirmi altıya pardon.
Evet.
altıya o ödül heykelcikleri anı plaketi olarak verdiğimiz şeyler onlar evet çok onun sergisi olacak.
Hı hı. Ne kadar kıymetli olacak.
Bir de bir sergi daha var ama yine onu da çok kesinleşmeden şimdi söylemeyeyim. Ama bunlar kesin olanlar. Kesin olanları söylüyorum.
Tamam. Bursa'da bizimle kimler çalışıyor? İsimlerini e, Canan Hanım'ın, Canan Temizelli, Burcu Pala, evet.
Tabii <clears throat> yürütme kurulu olarak daha geniş bir yürütme kurulumuz olacak bu sene. Ee, hepsinin tek tek ismini hatırlayamıyorum ama e, hatırladıklarımı şöyle söyleyeyim.
Yok, ilk hani Aylin Hanım,
İki küratör demiştim, e, Aylin e, Tatlı ve evet.
bakayım ben. Dilek Hanım, Dilek Er- Erkoç, Figen Hanım, Aysun Hanım, Gönül Hanım.
Koordinatör. Ha, evet.
İsimleri, evet soy isimleri ben söyleyeyim mi?
Evet.
O zaman buraya kayıt almıştım ben.
Tabii ki. Hı hı.
Canan Temizelli, Dilek Erkoç Yıldız, Figen Özden, Aysun Çölbayır, Gönül Hazneci, ben Deniz, Arzu Karayel, sizin ablanız herhalde değil mi Arzu Hanım?
Evet. Evet. Evet.
Ee, Nurgin Çetin, Tülin Özdemir, Rengin Solmaz Sönmez, Murat Pazarcık, Burcu Kozanpala ve Pınar Aksoy diye. Başka eksik kalan isminiz şu an dahil olanlar oluyor çünkü.
Evet. Şöyle şimdi e, aslında oluşturduğumuz e, Bursa Sanat Seramik Sanat Kolektifi şu anda altmış bir üyesi var.
Hı hı.
Yani bu, o kadar kısa bir sürede altmış bir tane seramik sanatçısına ulaştı.
Ama çok çoğaldı tabii tabii.
Ee, burada biz e, geçen Bienal'de faal olarak görev alanları özellikle e, dahil ettik. Yürütme kurulunu genişlettik. Geçen sene, geçen sefer daha birincide az sayıdaydı.
Birinci Biennale'de.
Şimdi e, bu neredeyse iki katına çıktı.
Çünkü ortaya çıkmış bir bebek var. O bebeği büyütmek için, ama o bebeği, bebeği doğurmak zordu değil mi?
Evet.
İlk. <laughs> O biraz zordu.
Evet, kolay kolay değildi.
Şimdi ortaya çıkmış bir bebeğin üzerinde çalışmak, herkes de inandı tabii ki daha görünce.
Daha güzel olacak. Evet. E, yürütme kurulundaki arkadaşlarımız Bursa adına e, küratörlerimizin öngördüğü sergi alanlarına sahip çıkacaklar ve liderlik yapacaklar.
Hı hı.
Kendi kuracakları ekiplerle o alandaki serginin bütün ihtiyaçlarını tabii ki hepimiz el birliğiyle yapacağız ama daha koordineli bir şekilde çalışmak adına böyle bir yapılanmaya ihtiyaç duyduk.
Tabii. Evet. Herkes alt grubunu.
Daha sistematik olacak her şey. O yüzden çok kıymetli onların desteği.
Evet, herkes de hevesli gördüğüm kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir herkes bu oluşumun içinde olmak istiyor ve her geçen gün fotoğraflarımız daha çoğalıyor. Her seferinde, her toplantıdan sonra üç kişi, dört kişi daha artmış oluyoruz.
Hı. Ne güzel.
Bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Başka söylemek istediğiniz bir şey, benim unuttuğum, aklıma gelen?
Ben bu anlamda Fatma Dönmez Yılbirlik Hanım'a yine tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten sanata e, saygısı, sevgisi çok yüksek bir insan ve ailece aslında hepsi kıymet veriyorlar.
Verdiği destek, önem. Evet. Hep birlikte.
E, sanatı destekleyen, seven e, insanlar olursa ancak yaşıyor sanat.
Olursa ancak, tabii tabii. Ziyaretçileri de onun için onları da önemsiyoruz.
Evet.
Onlar da gelmeden kendi kendimize sergi yapmayalım. Onlar da gelsinler ziyaretimize.
Çok kıymetli, evet.
Duyursunlar, e, paylaşımlarımızı paylaşsınlar arkadaşlarıyla, gruplarıyla ki e, Bursa'da amatör gruplarda çalışan seramikçiler de var aslında. Kendi kendine, yani seramik sanatçısı demiyor ama seramik sevgisi olan insanlar.
Evet.
Onlar da gelip vizyonu açılıyor insanı gördükçe. Ben her gelişimde sergiye ne kadar ve bir de siz mesela biz görüyoruz onu şöyle bir şey ama siz onu bir saat anlatabilirsiniz.
Çok heyecanla bekliyorlar.
O nasıl oldu, nasıl yapıldı, hamurundan pişirilmesine o kadar çok teknik var ki insan içine girdikçe anlıyor bunu.
Evet.
Karşıdan anlayamıyoruz.
Geçen sene e, söyleşiler ve workshoplar vardı.
Gelmeleri lazım.
E, çok güzel katılımlar oldu. Hatta işte bu seramik yılı çerçevesinde ilk e, workshop'umuzu yaptık.
Hı hı.
E, yirmi beş kişiyle tamamlandı workshop.
Hı hı.
Gerçekten biz de şaşırdık. Yani bir pazar günü tatilini e, feda edip evet e, bizim yanımıza gelip hem, hem sergiyi gezdiler.
Ayırabiliyorlar. Evet, evet. Öyle bir gruplar.
Yani böyle de bir şey de e, oluşuyor iç içe.
Hı hı.
E, İnşallah o bilinci e, Bienal süresine kadar daha da yükseltip o seven insanları daha da bir araya getirip e, çok daha etkili, güçlü bir açılış olacak.
Ulaşım arttırmak. Ama bunun için tabii yerel kamu kurumların gerçekten desteğine ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü onlar en belirleyici oluyor. Biraz el verirlerse bize ve kuruluşlar, kurum ve kuruluşlar
Hı hı.
Evet. Siz çok güzel ifade ediyorsunuz.
çok da güzel olacaktır.
Gerçekten ihtiyacımız var ama bu sene fark edildiğini görüyorum. Yani e, eskiden biz anlatıyorduk, şimdi onlar soruyorlar.
Tabii. Bienal kendini çünkü ufak da olsa anlattı orada.
E, evet, hani bir, bir adım ötesi, evet, aslında e, artık bir kataloğu olan somut bir varlık var.
Ufak bile değildi ilki için. Ufak bile değildi ki e, evet, bir de ilk yani yapılması Türkiye'de bunu kaç senedir seramik e, sanatı olmasına rağmen ilk bildiğimiz sanat e, Füreya kimdir? Füreya mı?
Yani bilinirliği en yüksek olan ve çağdaş seramik sanatını Türkiye'de e, oluşturan, başlatan Füreya
Ee, evet, tabii.
Ama şimdi tabii ki şey daha
Koral. Diyebilir miyiz Fatma Hocam?
Ama akademik olarak e, yani e, Akademik kurumlarda seramik eğitiminin başlaması işte kırklı yılları buluyor, kırklı ellili yıllar.
Hı hı.
Ama Füreyya'nın tabii ki özel atölyeyi kurması ilk özel atölye olarak.
Tabii. İşte farklı ailelerin çocukları olduğu için belli imkanlarla ve belli anlayışlarla büyümüş insanlar. Fakat bu sizlerin destekleriyle de daha aşağıya da yayıldı. Normal o derecede olmayan insanların, hepimizin normal sıradan insanlar da buna girebildi. Fırınlar oldu. Bursa'da da var birkaç. Kaç tane fırın var?
Çok şu anda, çok tabii ki.
Çok değil mi? Eskiden daha az olduğunu duymuştum ama şimdi bir yükselen bir popülaritesi var diyeyim.
Hı hı. Evet. Yani şu belediyeler kendi bünyelerinde seramik atölyeleri kurdular. E, seramik fabrika denebilecek im-, yüksek imalatlar yapan, özellikle duvar karoları için sanatsal mimariyi destekleyecek ürün yapan pek çok fabrika kuruldu.
Tabii tabii.
Ayrıca zaten hani tarihsel süreçte, e, İznik'le beraber,
Bursa, İznik zaten Çini ve
Tabii.
e, başlamış bir hikaye var.
Evet.
E, bu sene İznik'in dahil olması, e, bu anlamda daha da bilinirliğini arttıracak Biennalimizin.
Kesinlikle çok önemli. Tabii.
Çünkü zaten İznik çok u-, uluslararası düzeyde tanınan, bilinen bir alan.
Tabii. Peki.
Orada da, e, İznik Çini Meslek Yüksekokulu, e, biliyorsunuz İznik'te Uludağ Üniversitesi'ne bağlı olarak Turgut Tuna hocamız kurdu.
Etkinliklerimiz. Tabii tabii. Hı hı.
Geçen sene yaşayan duayenler, e,
Turgut Bey geçen toplantımızda vardı zannedersem, değil mi?
evet vardı.
Evet.
E, zaten öncülerimizden biri hani Bursa için.
Çok güzel isimler. Evet.
E, yine İznik'te de, e, Sena Nur Dodevski'nin de, e, desteğiyle, kolaylaştırıcılığıyla o alanda bir de İznik Çini Vakfı.
Tabii İznik Çini Vakfı'nın
Çok
Hı hı.
da katkısını bekliyoruz.
güzel.
Bekliyoruz. Evet.
Dernek ne zaman kurulmuştu? Daha önce sormuştum ben size ilk videoda ama burası
Türk Seramik.
Türk Seramik Derneği olarak diyorsunuz.
Türk Seramik Derneği.
Türk Seramik Derneği'nin de otuz yıllık bir geçmişi var.
Evet. Evet, o da çünkü e, mazisi olan
otuz, otuz beş yıllık bir geçmişi ve e, Türkiye'de e, seramik endüstri, sanat ve bilim e, alanlarında e, koordinasyonunu sağlamak, bir çatı altında toplayan e, ve özgün bir dernek.
bir çatı altında toplayabilen.
Böyle bu çizgide bir dernek yok.
Evet.
Dünyada da benzeri yok aslına bakarsanız.
Aslında evet hanımlar, siz <laughs> gerçekten çok özel işler yapıyorsunuz dernek olarak, Bursa olarak, İstanbul olarak. Ben size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz
Evet.
Seramikle, renklerle haşır neşir olduğunuz
verdiğiniz tüm destek için.
Ben bu vesileyle bir, bir teşekkürüm daha var benim.
için. Tabii ki
Ee, bazen insan böyle uzaktaki teşekkürleri yaparken en yakınındakine teşekkür etmeyi unutuyor.
öyledir o iş.
Ama, e, geçen Biennale'de de ve bu Bienal için de, e, gerçekten bu varlığın kalbi Fatma Batukan.
Evet.
Estağfurullah, yok öyle
E, ben çok teşekkür
Ve
demeyin.
ediyorum.
sergilerimize de katılıp geliyor İstanbul'dan.
Bilgisiyle, e, gazeteci kimliğiyle, deneyimiyle, e, yol göstericiliğiyle Onun sayesinde ayağa kaldırdık. Ben e, burada sizlerin e,
Ne demek? Yok, estağfurullah.
Tamam.
yanında ona da çok teşekkür ediyorum.
Hepimiz birbirimize teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca çok teşekkür ediyoruz kameramanlığımızı yaptığınız için.
Evet.
Adınızı unuttum.
Belgin Hanım.
Sevgili Belgin Hanım da evet.
Evet, o da, o da her zaman kameranın doğru.
Kameranın arkasında da Belgin Hanım var. Çok
Çok teşekkür
Ama Belgin
teşekkür ediyoruz.
ediyoruz.
Hanım e, ayrıca gerçekten çok büyük bir
Aslında. Evet,
Sistemi yönettiğini
yükün.
görünmeyen kahraman.
anladık yani. Burayı kamerayı yönettiği gibi aslında buradaki federasyon binasındaki...
Evet. O zaman sizi bir an için böyle alsak Belgin Hanım,
Evet hadi gelin.
Evet.
Evet evet.
tanısınlar.
<laughs> Evet.
Geleyim bakayım.
Evet.
Kamera çalışıyor nasıl olsa.
Çünkü e, sağ olsun mali açıdan da e, bizim bütün yükümüzü e,
Evet.
Ne demek?
çekenlerden birisi Belgin
Ay,
Biraz eğilin
Hanım.
asla, asla yük olmaz.
bakın belki kafanız çıkmaz mı acaba?
Benim için büyük bir keyif. Sizin gibi e, güzel e, e, sanatçılarla bir arada olmaktan.
Kadın gücü diyelim o zaman.
Aynen,
Hadi. <laughs>
Kadın gücü.
aynen. <laughs> Çok memnunum ben de.
Yaşasın.
İyi ki varsınız.
Çok güzel.
<laughs> İyi ki varsınız. Sağ olun.
Evet, elim elimizde kimin eli var oynardık hatırlar mısınız?
Evet.
Bir anda onu hatırladım ben de.
Çok güzel oldu.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bienal'e desteklerinizi bekliyoruz. Hiçbir şey yapamasanız da gelin, görün. Değil mi efendim?
Evet.
Evet, bekliyoruz.
Gelin görün.
Sağ olunuz.
Teşekkürler.